Evet kardeşlerim. yirmi üç Eylül. Şöyle bir de Popeyes dükkanına geldim. Ben buradan birkaç kez zaten yemek yemiştim. Biraz önce tekrar işe başladım. Yani bugün size özet olarak günümü de anlatıyorum aslında. Bu benim yani yeni motorum. Daha dün aldım. iki üç gündür de almaya çalışıyorum ben bu motoru. dört yüz dolar aldım. Şöyle her şeyle beraber tutacağı ve kilidi de içinde. Bugün de biraz daha hava çok yağmurlu, kasvetli, kapalı. Sabahtan beri yağmur dinmek bilmedi. Dün yağacağını düşünmüştüm ama yağmadı. Paket beş dakika sonra hazır. Gündüz biliyorsunuz beş altı altı tane paket atmıştık. Şimdi yedinciye geçtim. Bu benim yedinci paketim oluyor. Bu da yedi sekiz dolarlık bir paket. altmış altı dolar bir para yapmışım. Şimdi bu da yedi sekiz dolarlık bir paket. Yani toplam siz altmış yetmiş beş dolar falan sayabilirsiniz. iki üç saatte yani geri ben saat onda sabah bir çıktım. Öğlen iki üç gibi mi ne geldim. Şimdi de altıda tekrar çıktım işe. Bakalım durum böyle. Bu telefonla daha daha güzel oluyor. Hem video çekmesi hem de sizlere göndermesi. Benim telefonum bozuk olduğu için biliyorsunuz. Hem de bu çektiğim telefonla da çalışıyorum. Biraz daha ortak, ortam sakin oldu. Normalde kendimi zorlasam daha da çalışırdım yani. on beş yirmi tane paket de atabilirdim bu saate kadar. Eve gittim, bir çorba falan içtim. Bir de çıkarken içtim. bir iki saat bir dinlendim. Oyalandım öyle. Haberleri falan izledim. Sizlere de kendi hayatımdan kesitler, kareler elimden geldiği kadar paylaşıyorum. Bazen bir iki hafta sonra, iki üç hafta sonra görüyorsunuz benim videolarımı. İlerleyen zamanlarda şöyle stüdyom falan olsun, bazen günlük yayınlar da yapabiliriz. Canlı yayınlar yapabiliriz. Güzel bir tutacak falan olsa, yani her şey, ekipmanım çok sağlam olsa daha faydalı olacağımı düşünüyorum. Acaba hazır mı? Sigaram bitti. Sigara alırım. Benzin biraz az. Benzin alırım belki. Bugün cumartesi. Önümüzdeki hafta da yoğunuz. Önümüzdeki haftayı da güzel bir kapatacağız, bitireceğiz. Evet dostlar. Ya, kameraya bir şey gitmiş galiba.
Evet, tekrar merhabalar. Burada saat yedi oldu arkadaşlar. beş yüz bir numarayı arıyorum. sekizinci dokuzuncu pakete geçiyorum şimdi. sekizinci paketi bırakıyorum. Allah Allah, beş yüz bir C diyor ya. Bura bunların deposu herhalde. beş yüz bir he. Buradaymış. Bayağı da bir eski binaya geldim galiba. Hello. Yours? I'm sorry, I don't see. I can't see. For you. Yes. Enjoy, you're welcome. Önceden işte bahşiş oluyordu, tip oluyordu. Bakın böyle değişik binalar var. Ben filmlerde falan bile izlerdim ya. Burada da artık ne kadar büyük şey geliyorsa. Bakın asansörleri falan görüyor musunuz? Aynı filmlerdeki gibi. Ben Half-Life oynardım. Aynı şimdi o aklıma geldi. Bu bir. İkincisi, ya bugün cumartesi ve yağmurdan, hava kapalılığından falan dolayı acayip bir şey var ya. Sessizlik, sakinlik böyle. Hiç sanki burada değilim de Kırşehir'in bir köyünde gibi hissettim kendimi. Bir, bizim orada Akpınar diye bir yer var. Ben aynı oradayım zannettim. Böyle bir sakinlik, böyle yani hiç sanki Brooklyn değil burası. <clears throat> Şuradan gelmiştim ben galiba. Şuradan bir yerden geldiydim. Ha, şuradaki asansörden geldim. Yani eski bir yer. Allah'tan bak asansör eski de gitmemiş aşağıya. Bazen böyle iyi tarafları da oluyor. Şimdi asıl meseleye gelelim. iki dolarlık bir motora benzin aldım. Yarı depoyu falan full doldurduk. İşte bak böyle çalışıyorum işte. Neyse net o. Benim hedefim de yani böyle bir aklımdaydı her zaman. Müziğimi de dinliyorum bak bir yandan. Hem de sizlerle konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Size gösteriyoruz Amerika'yı, Brooklyn'i ve gerçeğini tam net olarak neyse onu gösteriyoruz. Ne aşağısı ay, ne aşağısı, ne ben ne yaşıyorsam onu gösteriyorum. Bak geçen adamı, binayı, girdiğim yeri, ne kadar kazandığımı toplam var ya doksan iki doksan üç lira falan olmuş. Bakın şöyle geliyorsunuz. Değişik bir sistemleri var bunların. beş yüz bir, beş yüz iki, beşinci kat ya. beş yüz bir, beş yüz iki otel numaraları gibi falan. Bakın şu Brooklyn Köprüsü. Buraları zaten bayağı bir ünlü. Ya buraya gelirken motorla bile var ya. İnan hiç sevmiyorum ya buraları fazla. Yani biraz kaldırımları değişik.
Önceden kışın daha da mı değişik oluyormuş, ne oluyormuş? Zaten şimdi bu navigasyonu kullanıyorum. Sigaramı aldım. Ya acelem vardı. Tam benzini aldım, alırken falan şey geldi. Bu, bu yerin paketi geldi. Bir pizzacıda. Orada neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Tavan Restoran'da bir lahmacun yediğim video vardı ya. O yediğim yerin yanı. Bakın böyle Uber'le gelmiş adam. Bak, Uber arabası var. Şeyi var. Normal, herkes sakin. Her, her şey işinde gücü, herkes işinde gücünde böyle ne, ne kadar güzel devam ediyor yani. Bakın. Size de göstereyim. İnsanlar yürüyüş yapıyor, sporunu yapıyor. Geziyor, dolaşıyor. Eski bir yer yani, eski bir mahalle belli. Bu aralar eski şeyleri falan çok hatırladım ya böyle. Ondan sonra o yüzden orayı falan fazla çekemedim, gösteremedim. Benzinlikte bir tane Bangladeşli bir adam var. Abi böyle olamaz. İsmi de Muhammed. Abi böyle bir adam yok ya. Bazıları da öyle. Allah'ım adam hiç mi kendini geliştirmez? Gelmiş ne otuz seneden beri, yirmi seneden beri falan burada. Hiç o benzinlikten dışarı adam hiç çıkmamış. Bir İngilizce falan öğrenmiş biraz. Yeteceği kadar. Abi adam sadece sabahtan akşama kadar oturuyor. O adamı da size o kadar çok göstermek istiyorum ki bir gün göstereceğim. Atatürk'ü falan biliyor. Tayyip Erdoğan'ı biliyor. Demişken o reisimiz de buradaydı da bugün yarın mı gitti ne oldu bilmiyorum. Uğrayamadım yanına, ümmet liderinin yanına. Bizim ümmet liderimiz var. Öyle böyle güzel değil yani. Elon Musk'a gel de yatırım yap falan demiş. Siz Elon Musk'ın yerinde olsanız yatırım yapar mısınız Türkiye'ye? Ben yapmam. O da yapmıyor zaten bak. O da adam da yap. Yapmaz. Daha da söylenecek çok konu var da. Çok şeyler var da. Ben pakete gidiyorum. Diğer pakete. Valla doksan dolara açmışım hatta. doksan yapmışım. Daha da gidiyorum. Daha devam ediyorum. Daha Manhattan'a geçemedim. Bugün buralar böyle oldu. Apple'da acayip bir kuyruk vardı yine Brooklyn'deki Apple'da. Herkes iPhone on beşini alıyor. Alsınlar. Ben de alacağım. Şöyle bir ortalık sakinleşsin. Tekrar açacağız videoyu. Evet sevgili dostlar. Hepinize merhaba. yirmi üç Eylül Cumartesi günü. Dördüncü paketi verdim. Biraz da bayağı ıslandım. Verdikten sonra paketleri tamamladıktan sonra yağmur biraz diner gibi oldu. Eve doğru geçiyordum. Tam evin önüne de geldim. Paket geldi bir daha. Bugün gelen paketlerin hepsi iki tane. İki tane restoran, iki tane ayrı adres. Hepsi yirmi iki dolardan.
Hanımefendi başka da bir şey ister misiniz diyor da. Ben de başka bir şey de diyecek zannettim. Durdurmuştum, kusura bakmayın. Çok güzel, sade, iyi bir mekan. Hem mini bar. Şöyle. Çok da güzel oturma yeri var. Hem de böyle kahve. Hem kahve yeri hem bar. İkisi beraber. Bayağı da üşümüştüm, ellerim falan üşüdü. Eve gidince bir çay içecektim. Çay hazır değil. Biraz şeker falan azalmış galiba. Burada güzel bir kahve molası. Kahve yeri de Bes makinesi. Galiba benim paket çıktı. Arkadaş galiba beni arıyor. Hi. This is mine. Thank you. Yes. Evet, görüyorsunuz. Cumartesi akşamı bir yemek saati. Adam bakın ne kadar çok paket yapmış. Adamlara paketler geliyor, şu paketçi. Nereli olduğunu bilmiyorum da Spanish gibi. Bakın böyle bir yerden alıyorsunuz. Thank you so much. on üç dolarlık iki tane, biraz da ağır. Nereyse. Ama yakın. Bakın şöyle dizaynı da var. Ne kadar güzel. Ne güzel. İnsanlar yemeğini. Çin restoranı mı? Öyle bir şey herhalde. Zaten biraz zor buldum. Şu da buraya mal mı getiriyor? Bakın binaya bak. Şu da bu adamın, bak Ekvatorlu bu herhalde. Belli zaten Ekvator'un şeyleri var. elli yedi. Şöyle güzel de bir şeyimiz olsa ben ya Türkiye'de hayatta yani alan adamı da sevmezdim böyle bir motoru. Alanlara da yani hoşuma gitmezdi. Bunlar niye böyle Çin malı falan alıyor diyorlardım. Geldik burada da böyle olduk. Şimdi bunu nasıl koyacağız? Şimdi altı ıslanacak. Elimde telefon var. Neyse. Şu iki dakika şöyle dursun. Şunu tekrar sırtımıza alayım. Görüyorsunuz işte motorumu. dört yüz dolarlık bir motosiklet. Bu paketten sonra biraz dinlenebilirim. Çantamda bir kek vardı. Kek, su falan öyle meyve suyu. Kek bir meyve suyu yaparım ya. Çorbayla duruyorum yani. Öğlen çorbasıyla falan duruyorum.
Şu adam da geldi. Bir ton şey vardı ya zaten. Adamın demek ki puanı mı iyi artık, neyi iyiyse. Bayağı bir işi var. Motorumuzu açalım. Bana müsaade arkadaşlar. Tekrar dönüş yaparım ben size. Vallahi binaya geldim arkadaşlar. Brian'ın paketine. <clears throat> Hi sir. Bazen böyle binalarda böylesi insanlar var. Böyle adam var. Otomatik kapı yok. Bunlar açıp kapatıyor. Aileler gelmiş. Gayet güzel bir bina. Büyük ihtimalle ikinci kattır. İlk defa geliyorum binaya. Bu yolda Ahmet abiyle beraber yürümüştük. Onu hatırladım şu anda. Belki yarın bir gün Boston tarafına gidebilirim. O şimdi Boston'da. Yarın beni çağırıyor da. İşte görüyorsunuz. Sizlere göstereyim, anlatayım diye. Beni çağırıyor şey şu adam. Görev yok. Okey. two hundred six.
two oh six.
Yes.
Thank you.
You're welcome. Duvar kağıdı böyle güzel. İşte görüyorsunuz. İşte böyle yoruluyoruz bazen. İşte diğer Manhattan'a gitmedim. Abi adamlar, onun, onun hakkında da çok söylenecek şeyler var da ben söylemiyorum. Çok çok şeyler söylenebilir aslında. Tamam, bak şey geldi, asansör geldi. Buradan giriyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. <clears throat> Adam parayı bazen geç veriyor, bazen veremiyor. Sen kendini ona göre ayarlıyorsun. Adam pakete gidiyorsun, geri arıyor seni. Hayatımda en sevmediğim şeyler yani. Adam kendi direkt arıyor. Hele de orada bir çalışan eleman var. Hiç mi sevmem arkadaş ya? Hiç sevmiyorum, hiç. Öyle bir ters konuşuyor, öyle bir gıcık konuşuyor. Böyle bir şey olamaz. Bakın ne kadar geniş, ferah ferah. iki yüz altı numara. Görüyor musunuz? Brooklyn'de ikinci katta bir bina. Allah bilir ne kadardır buranın parası. Ya. Temizliği iyi, oda sıcaklığı iyi, duvarı iyi. Duvarı halı gibi de halı değil.
Buyurun siz de izleyin, görün. Vakti olanlar, izlemek isteyenler, destek verenlere teşekkür ederim. Kim ne istiyorsa ona kavuşur inşallah. Gelmek isteyen gelir, görmek isteyen, ya görün arkadaşlar. Ne kadar ülke gezerseniz, ne kadar çok insan tanırsanız o kadar sizin için. Bakın labirent gibi. Bakın oradan oraya döndüm, oradan oraya döndüm. Bazı binalar böyle. Hiç. iki yüz altı numara. Nerede acaba bu iki yüz altı numara ya? Paket de biraz ağır. Elimi ağrıttı. Sırtımda da çantayla. Geçenlerde çok güzel bir tane Honda buldum da alamadım. Honda P C X iki bin on üç model. Benim eski motorlarımdan. Ben iki bin on altı sıfır gibi bir motor almıştım. Ha, bakın ona şey burası. Pakette böyle koyuyorsunuz. Diyorum yok abi, ne hiç bahşiş var ne bir şey var. Önceden adam beş dolara falan bir pizza götürüyormuş. Ne güzel şeyini alıyormuş, bahşişini alıyordu, bilmem nesini yapıyordu. You welcome. Thank you diyor bakın. Ay ay. Şu paketi verdiğime basayım, tekrar açayım ben yayını. Hem de bir telefonu bir temizleyeyim. İşte oradan kaldığım yerden devam edeyim. Ediyorum. Gayet şu anda amatörce çekiyoruz. O da benim fazla beklemek istemediğimden kendi kendime bir şeylerle uğraşayım, hobi amaçlı bir şeyler yapıyorum. Biz buradan gelmiştik, evet. Karıştırıyordum vallahi az kalsın. Demek ki evin içi bayağı bir büyük arkadaşlar. Buradan bu anlaşılıyor. Böyle yerlerde evin içi bayağı bir büyüktür. Bazen hatta iki katlı bile, yani böyle dubleks falan gibi olabilir. <clears throat> Gördünüz yani altı yedi tane asansör vardı. Bir de öbür bölgede vardı. Bakın şöyle üç tane, üç tane falan orada. Biz buradan geldik herhalde. Biz gene de böyle basalım. Rahat anlıyor. Esnetik anlayışları, iç döşeme falan anlayışları gayet güzel. Neyse o. Bu asma kat. Yanlış geldim. Bazen M'de oluyor da bazen G garaj falan oluyor.
Herkes birbirine görüyorsunuz çok çok saygılı. Burada da bir sergi mi olacak artık, ne olacaksa. Otel gibi. Thank you so much. Good night. Thank you. Hiç bazen böyle adamları yani hiçbir iş falan yapmıyor. Bak bu da delivery yapmış. Getiriyor arabasıyla. Yağmur hala atıştırıyor biraz. Ben bir, bir şey, ufak tefek bir şeyler atıştırayım ben de. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Şu yol var ya, bana Mafya ikideki yolları hatırlatıyor. Aynı onun gibi yani. Birebir aynısı. Belki de o falan olabilir mi acaba bilmiyorum da. Şu yol bana Mafya ikiyi hatırlatıyor. Aynı onun da böyle bir yolu vardı. Geldim Mercedes'ti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yağmur hızlandı biraz. Ben de biraz daha dinleneyim. Evet sevgili arkadaşlar, en son Brian'ın o iki tane paketimi verdikten sonra kek yemeye fırsat kalmadı. Haritaya da şeyde hava durumuna bakmıştım. Görüyorsunuz Amerika'daki yağmuru. Aynen size söylediğim gibi gün boyu devam etti bugün yağmur. Yani bir iki saat öyle müsaade ettiyse onu da değerlendirdik çok şükür. Şu bizim arabamız, evimize, otelimize geldik. Bayağı bir ıslandım. Bugün ikinci kez ıslanışım. Şu sigaram. Çok şükür alım gücümüz var elhamdülillah. Bakın şurada park yerimiz de var. Park yeri ücretsiz. Sadece cumartesi günü, yani bugün sabah dokuz ile on bir arası temizlik falan oluyordu. Onlar bazı karavancılar falan var böyle. Bizim çalışanlarımız. Bak diyorum ya, sakin yani. Normalde bu kadar da sessiz sakin değil. Bak millet de pizza mı almış, ne yapmış çocuklar? Bir iyice bastırdı, geri mi dindi? Yok. Geri birazcık durur gibi oldu. Ya bayağı bir ıslandım. Bazen böyle yağmurlar oluyor. Hele de burada. Hi. Hi, how are you? Hi. Too much raining. Cold. Thank you so much. Good night. İşte teşekkürümüzü ettik. Kaskımızla beraber, kaskı orada duruyor değil mi? Bir tane çöp poşeti buldum. Sıfır. Depoya götüreyim. Motoru aslında depoya götürmem lazım da. Çocuklar hemen kaçtı hemen üçe. Hay. Genelde bunların herhalde kökü, kültürü, saçları böyle. Bazen saçları falan böyle oluyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz.
Bayağı yoruldum ya. Böyle iyice bastırdı hele de durmuş da olabilir vallahi yani. Hay. Çocuklar. Şeyler, bu da ikinci kata çıkıyormuş. İşte böyle değerli dostlar. Yani yüz, yüz, yüz onu falan yaptım yani çok şükür. dokuz on tane paket atmayla bugün. Belki arabayla çıkarım. Belli olmaz. Şu biraz bir kendime gelmem lazım. Biraz kendime geleyim bir. Az bir dinleneyim. O Türkiye'de neydi ya? Biz neler çekiyorduk ya. O Esat Dört Yolun orada, Lezzet Döner'de, Dürümce'de. Hala var herhalde onlar. Neler neler çektik. Yani buraya nazaren söylüyorum. Allah'ım böyle bir şey. Ama ben de o zaman ne çalışma aşkı, ne çalışma hırsı vardı. Ne biçim çalışıyordum ya. Şimdi biraz bir yemek yiyeyim. Doğru düzgün yemek yiyeyim. Ben bir kekmek atıştırıp bir iki saat daha üç beş tane paket daha atardım da. Ya ne bileyim böyle oldu.